Bakın şimdi şurası önemli. Girdiniz abi. Bu şey açıldığında, Android emülatörü açıldığında şurada bir tane dosyası açar, tamam mı? Oyuna tıkladığınızda Game Download, Mobile PC Game Share klasörü. Burada dosyalar var. Ben buraya attım dosyayı. Bakın bu her ihtimale karşı Silent'ten giremezseniz, hani ana ekrandaki simgeden giremezseniz APK diye kurulumu. Sade, tek. Bu Tencent IG'nin içindeki OBB faili. OBB tek dosya. Zaten oyunda iki tane dosya yeri var. Biri datanın içindeki OBB, biri de datanın içindeki direkt dosya. Bu 26 GB, bu 909 MB. Neyse şimdi yapılımına geçelim. Burada ES dosya yöneticisiniz var değil mi arkadaşlar? Bakın bu temp klasöründeki Mobile PC Game Shared'ın içindeki dosyayı görür. Şimdi şeye gireceğiz. Dahili depolamaya girdik. Burada en dış yere çıkacağız. Köke doğru. Yerelin içine. Yerelin içinde SD kart değil de data. Tamam. Data. Direkt data. Datanın içinde share 1 dosyası. Share 1'in içinde PUBG, gördüğünüz gibi dosyamızı görüyor. O içindeki dosyayı burası. Bakın gördünüz. Bu içindeki PUBG bu dosya. Abi burada geleceğiniz, tamam mı? Geri gel abi. Geri gel. Üzerine basılı tutun. Tik çıksın, tamam mı? Bu ana klasör OBB diğer dosya. Kopyala dediniz mi abi? Kopyala dediniz mi? Kopyala diyeceğiz. Tamam. Bakın şuradaki şeyler kaybolmadı. Burası kaybolmayacak. Neyse abi. Köke gidin.
Orada kökteki SD karta gitmeniz lazım. Android data. Buraya abi yapıştır diyeceğiniz buraya. Ben bu dosyayı silmiştim. Ana klasöründeki şeyi. Açılan dosyayı 26 GB'lık dosyayı bu. Yapıştır dediğinizde başla. İlk bunu yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Buraya. Sonra gördüğünüz gibi onun içinde bir de OBB dosyası var. Gidin abi köke. Dataya girin. Gene orada shared bir dosyası olur. Share 1'e geleceğiniz. Gene orada PUBG'ye gireceğiniz. OBB'nin içindeki bunu da kopyalayın abi. Kopyaladınız mı? Köke gelin. Sonra SD kart, Android, OBB. Buraya da yapıştır diyeceğiniz. Bu iki dosyayı yapıştıracaksınız arkadaşlar. Gerisi bu kadar. Ondan sonra işlem bitti mi? Yükleme işlemleri. İkisini yapıştırdınız. Oyun buraya bir tane dosya açmıştı zaten, kendi dosyasını. Ben bunu hiç değiştirmedim mesela bunu. Sadece base APK diye dosya yolu da oluşturdum. Denemedim de. Ya zaten burada oluşturduğu için otomatik sadece dosyayı sildim. O yolu buluyor zaten. Otomatikman. Tıkladığınızda oyuna girecektir zaten. 26 GB'lık dosya. Burada size zaten girdiği zaman şey soracak. HD kaynak paketini seçmek mi istiyorsunuz? Çünkü ayarları HD olarak gidiyor. Otomatikman HD paketi de yüklüyor, devam ediyorsunuz. Yani sizi daha biraz sonra performans şeylerini de göstereceğim, ayarlarını da göstereceğim. Eğer o ayarların dışında hani oyun gene de kasıyorsa hani bunu yapacak bir çare yok arkadaşlar. Çünkü oyun şeyi istiyor. İşlemci kadar güçlü, ekran kartını da güçlü istiyor. Yani ikisinin de güçlü olması lazım.
Mesela ben içeride bak benim 1080 ekran kartım da var. Bu RX 580, tamam mı? İçeride 1080 de var. Ben 1080'le deniyorum. Oyun daha az akıcı. Ne yalan söyleyeyim yani.
Broken spirit, disparity, balance bursting at
Zotac 1080 var içeride. Ya oyun ayarlarından içeride atan. O içerideki monitör bile. Turayşe ne lan? Tövbe estağfurullah. <laughs> Video çekerken geldim şeye bak.
dissolution, disturbing outside.
La tamam pusa pusa platin olduk ama bu kadar da değil abi. Siz de abartmayın.
Maybe it's time we turn the tide.
Ayşe'nin üzerinden tız geçmiş herhalde. Neyse.
Fire and water combine, make steam.
Bundan sonra şey yaptınız. Yani bu dediğim ekstra ayarların haricinde hiçbir şey yapamazsınız oyun kasıyorsa.
Wind and earth can make the strongest The best of us becomes a team.
O oyun kasacak abi.
It'll only be too easy to see.
Ara ara kasacak. Ya hani ne diyeyim, en fazla hani optimizasyonda bakın.
Nothing, no nothing.
Ekstra optimizasyon yapmanızı sağlayan burada sadece GFX Tool var. Hani onun haricinde oyunu Shizuku'yla şey yapıyorlar biliyorsunuz. Hani 120 FPS ayarları var Shizuku'yla. Oyun içine gömüyorlar onu. Ben ekstradan yapmadım. Çünkü telefonun rootlu olması lazım hani onu yapmak için. Ekstra ayarların içine gömmem için. Hani benim root'u yapmam için de telefonu sıfırlamam lazım. Telefonda da bayağı uygulama olduğu için ben yapmadım. Hani eğer yapan arkadaşınız varsa tabii bu size bir kolaylık sağlayacak. Hani oyun direkt kurulu geliyor filan. Daha rahat edersiniz. Neyse bunun haricinde GFX Tool var işte. Hani ekstradan kullanabileceğiniz bu yaptığım ayarlar dışında. Hepsini yaptık. Ekstradan hani bir şey yapmayın. Size hiçbir yarar sağlamaz. Burada Regedit'ten oyunun bakın şurada Mobile Game PC var ya. Burada da ayarlar var. Buraları değiştiriyorlar. Asus yazıyorlar. Asus yazıyorlar. SMX 970 yapıyorlar filan. Yani burada CPU ayarlarından CPU'larını arttırabiliyorlar. Hani sizin diyelim işlem çekirdeğini bu şeye ekleyebiliyorsunuz. Bu motor ayarları kısmında size söyleyebileceğim. Buraya hani motor ayarlarında ekstradan siz diyelim işlemci ayarlarında burada 12 çekirdek mi 16 çekirdek mi artık sanallaştırmanın yapısına göre sanallaştırma dediğim hani ya çok da etkili olmuyor. Yok 10 kat hızlı çalışıyormuş. Yok bilmem ne kat hızlı çalışırmış. Ben açtım şeyden BIOS'tan sanallaştırmayı açtım.
Yok 10 kat çalışacak, yok 20 kat hızlı. Hiç öyle bir şey yok yani. Sanallaştırmaya attırdığınızda sadece çekirdek sayısı arttı. Burada çekirdek sayısı, o sanallaştırmanın da etkin olduğunu nereden görüyorsunuz? Kontrol Alt Delete görev yöneticisi. Bakın performans dediğinizde GPU'ya tıkladığınızda ne der? Sanallaştırmayı yazıyordu burada. GPU değil, GPU abi. Bakın görüyorsunuz sanallaştırmayı. Sanallaştırma etkin. V3 belleği 16 MB. Çekirdekler 4, mantıksal işlemler 4. Ama muhtemelen ben çekirdeği şey yaptığım için böyle sanallaştırmadan, hani BIOS ayarlarından yaptığım için böyle. Çünkü normalde benim çekirdekler maksimum 12'ye geliyor. Siz 12'ye geldiğinde burada regedit ayarlarından yapılıyor. 12'yi yazdığınızda buraya 12 verebiliyorsunuz. Veya RAM'inizi 32 seçebiliyorsunuz. Ya ben gerek duymadım o ayarlara. Ya o ayarları da yapmayı biliyorum da bir de ekstradan burada yapabilirsiniz. Yani burada yapabileceğim müdahale son artık. Ha, oyun nasıl daha iyi çalışır diyorsanız her zaman abi otomatikte seçeceksiniz. Yine otomatik diyorsanız ben diğer ikisini de denedim. Diğer ikisini her ayarlarında denedim. Bu ayarların hepsini de denedim. Ya siz de dikey senkronizasyonu etkinleştir. Eğer sisteminiz iyi değilse bu kullanıcına bağlı. Ben etkinleştiriyorum. Ben de daha iyi oluyor. Bunun haricinde bu ikisini mutlaka açın. Bu o kadar önemli değil. Bunu da açacaksınız. Bu kesinlikle açılması lazım. Çünkü simsiyah oluyor ekran filan. Onu açmazsanız. Bunun haricinde diğer ikisi yani bundan daha az bir derecede önemli ama bunu mutlaka açmanız lazım. Sonra size ne geleyim? Burada yani akıcı da kullanmışım. 90'ı seçin siz. 90 iyidir. Zaten verebileceği sonu versin. Ondan sonra hemen kenar yumuşatmanızı. Buradaki ayar da çok etkiliyor arkadaşlar. Bunu değiştirmeyin. Ya bunu bak bir düşürürseniz boku yediniz. 1280'e 720 çok kötü. 1024 de kasıyor. 1024'te minik minik kasmalar var. Bu orijinal ayarlarını bozmayın yani. Bunu ben 1080 seçtim. Akıcı 90. Yani böyle olursa ayarlarınız iyi yani. Bunu da ekstradan herhangi bir ayar çekemezsiniz buna. Neyse diyeceğim o kadar şimdilik.
Neyse arkadaşlar, geçelim oyun ayarları videosuna. Şimdi şöyle bir şey var. Bu tarafa geleceğiniz, tamam mı? Burada benim indirdiğim ekstradan dosyalar var. Burada RAM optimizasyonunu kendi RAM'imize göre seçeceğiz. Ondan sonra latency tweak'te ne demiş? BDC tweak, MDC tweak. Ya bunları yapabilirsiniz. Size kalmış da çok da etkilemiyor yani. Power plan, güç planı. Mesela bu güç planını da otomatik seçerseniz hiçbir şey fark etmez. Burada denetim masasında ne diyor? Denetim masasına geleceğiniz. Zaten altta çıkmıştı güç seçenekleri de. Güç seçenekleri dediğiniz zaman zaten benim güç planım driver booster'da. Yani burada yapılabilecek en fazla yani 5-6 tane ayar koymuşlar. Onu da zaten siz elle ayarlasanız da aynı şey. Bilmem güç planını otomatik yapsanız da aynı şey. Mesela elle ayarlayın, hiç fark etmez ondan. Mesela bu da şey veriyor. Diyelim burada görev yöneticisinde GameLoop'u ayrıntılardan öncelik ayarı yüksek yapıyorsunuz mesela. Normal gerçek zamanda da oluyor da onun reg değerini ayarlamamışlar. Sadece yüksek var. Bakın burada yükseğin üstünde aynı zamanda gerçek zamanda diye bir şey var şeyde. Yani ona getirebilirseniz daha iyi olur da sistem engelliyor işte onu. Ben size şöyle yapıyorum, gerçek zamanda diye. Önceliği işlem tamamlandı. Genelde böyle olur Windows kurduğumda. Bir de size Windows 11 kurmanız ayrıyetten bir avantaj sağlar. Çünkü oyunda render ayarlarına bakarsanız ben çok haritada yürürken dikkat ettim. Windows 11, Windows 10 daha az RAM kullanmasına rağmen oyunun akışında daha kötü. Mesela yanlara falan hareket ettiğimde benim çok kasıyordu. İleride mesela map'te ilerlerken hep böyle droplar yan taraflara baktığımda çok oluyordu. Mesela Windows 11 kurduğunuzda onların hiçbiri yok. Yani makine ekstradan render alıyor mesela. İlk haritada, Erangel haritasında atladığınız zaman kumlu şeyin orada mesela hiç gözükmüyordu. Kumlar filan. Siyah ekran sorunları. Yani var oğlu var. Onda da sorun var. Bir de Memreduct programı var. Ayrıca bu Memreduct'a bastığınız zaman belleği temizle dediğiniz zaman direkt 1 GB bellek temizlendi. Hemen temizliyor Memreduct. Çok güzel bir program. Ekstradan size diyeyim. Ha, bir de şey ayarları var. Tabi Radeon ayarları var. Nasıl diyeyim? Buradan değil de.
AMD bakın. Ekran kartını güncellediniz. Radeon'a girdiniz mi abi? Burada oyunda F genel grafik ayarlarına girdiniz, tamam mı? Bu Radeon gelişmiş senkronizasyon açık olacak. Diğer ayarlar gösterdiğim gibi bakın. Yüzey biçim optimizasyonu falan, diğerleri kastıran ayarlar. Burada sadece sizin işinize yarayacak şey ben size söyleyeyim. Neredeydi o? Mozaik döşeme değil. Doku filtreleme kalitesi. Bu etkiliyor abi. Bir de bu etkiliyor. İyi anlamda etkiliyor. Diğerlerini açmanız size ekstradan bir FPS artışı falan sağlamaz. Sadece bu iki ayar etkiliyor. Diğerlerinin hepsi şu gördüğüm gibi ayarlar olması lazım. Neyse, bir de ekstradan bir sistem ayarımız vardı. Sanırsam sistem. Şuradan nasıl giriyorduk? Gelişmiş sistem ayarları diyeceksiniz abi. Gelişmiş de ayrıyetten başlangıç ve kurtarma, kullanıcı prosedürü, ortam değişkenleri. Şu ayarlarda gelişmişe gireceksiniz. Programlar içinde, arka plan hizmetleri içerisinde. Yani bunu kafanıza göre ayarlayın artık. 50.000 mi veriyorsunuz, 55.000 mi veriyorsunuz? Benimki böyle. Benimki her ayarda aynı yani. Hiçbir ekstra etkilemiyor da yani siz arttırabildiğiniz kadar arttırın. Bu sistem diskinizle alakalı. Sistemin diskinden çalıyor mesela boş alanında. Size sanal disk ayırmanıza yarar sağlıyor. Bu ayarı da yapın. Ekstradan. Sonracığıma başka ne vardı? Bir de ayrıyetten ekstra ayarlarda sistem güvenlikte. Sisteme girdiniz abi. Burada ne ayarları? Sistem ve güvenlik ve gizemli güvenlik. Güvenlikte ne vardı? Windows güvenliği, cihaz güvenliği, çekirdek yalıtım ayarları. Abi bunları kapalı, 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 sürücü engelleme kapalı yapın yani. Ondan sonra ya aklınıza gelebilecek her türlü ayarı kaparsanız sizin için daha iyi olur. Şimdi mesela bu çekirdek yalıtım ayarı çok önemli. Bir de burada bilgisayarınız RAM azaldığı zaman ekstradan sorun vermemesi için o grup yönetimi ilkesinde yönetim şablonları, ondan sonra sistem diyeceksiniz.
Yerel güvenlik, yerel ayar, sürücü yükleme, network, OS ilkeleri, kullanıcı profili, grup ilkesi, güç yönetimi. Güç yönetiminde miydi lan? Güç yönetimi, ve disk. Ha, sorun giderme ve tanımlama. Tamam mı? Evet, tükenmesi. Senaryo düzeyini yapılandır diyeceksiniz. Devre dışı bırakacaksınız onu. Efendime söyleyeyim. Bu bütün ayarları yaptınız mı abi? Daha başka ne kaldı? Optimizasyonu hallettik.
I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal.
Başka başka başka.
I draw the blind.
Neyse, driverlarınız güncel olsun.
They don't need to see me cry. 'Cause even if they understand, they don't understand.
Ya özellikle şeyi, driver'ınızı da hani bu Radeon AMD Radeon Adrenalin Education seçmeniz de önemli.
So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm taking my misery, making my bitch can't be everyone's favorite.
İkisi de fark etmiyor yani. Seçseniz de seçmeseniz de yükleseniz de adrenalini hiç fark etmez.
So
Ama siz bana dediğim ayarları atacaksınız yani.
I've never been so wide awake.
Neyse, ondan sonracıma ek bir ayar için bakın şurada size ne dedim.
No, nobody but me can keep me safe. I'm on
GFX Tool'la da oyuna girebilirsiniz. GFX Tool'un ayarları daha değişik baba. Şimdi burada global tanıyorsunuz ya. Resolution'ı yapabiliyorsunuz. Graphic render quality'si filan. CPU optimizasyon enable. Bakın burada ayarlayamadığınız alanlar da var. Load distance, foliage load distance, texture quality. Ya bunların hala ayarlarını ben de daha tam çözemedim ama buradan girdiğiniz zaman oyunda bir akıcılık yaratabiliyor. Hani zaten kasmayan bir sisteminiz varsa ekstradan hani oyunun ayarlarını daha iyi de yapabilirsiniz yani burada. GFX Tool'la girdiğiniz zaman. Fakat şöyle bir şey var. GFX Tool'la girdiğiniz zaman da sizin nasıl diyeyim, bu tuş şeyiniz, tuş ayarlarınız şey oluyor, sıfırlanıyor. Öte yandan sadece bu tuş takımında 720p modunu seçebiliyorsunuz. Burada modlar var ya, 180. Smart 720p dediğinizde tepki veriyor yani. Oyun klavye ayarlarınızı değiştiriyor burada. GFX ile girdiğiniz vakit. Ya oyundan atmaz ama tuş takımı kontrol ayarlarını değiştirir ayrıyetten. Neyse, başka ne dedik oyunda? Ne ayarları yapmıştık?
Bu kadar. Oyun açıldı. Bakalım. Emülatör saptandı. Her şeyimiz de gelmiş lan. Hemen. Mevcut grafik ayarları. Hayır. Tamam. De şu şeyleri nasıl kapatacağız? Bakalım kaynaklar falan yüklü mü? Hepsinin yüklü olması lazım burada. Allah Allah. Şu ikisini indirmemiş miyiz ha? Rondo'yla. Saçma amına koyayım. Rütbesizdeki haritalar. Rondo League. Arena haritaları. Metro Royale. Zafere uzanan yol. Diğer. Rütbelideki şeyler ne? 27 GB'da 69, 71. İyi, iki tane kalmış ya. Desek. Tamam. Şimdi bakalım. Allah Allah ya. Ha, inik. Amına kodum, o zaman işaretini kaldırsana. Hey Allah'ım yarabbim ya. Grafik paketlerine bakalım. Sistem grafik. Aynen aynen kardeş aynen.
Neyse bakın ben bunu nasıl yaptım biliyor musunuz şimdi? Sadece oyunun simgesi olan APK, genel APK'yi yolunu kaldırmadım sadece. Klasörünü koydum, şeyini koydum. İki tane bir datada klasör koyduk, bir de OBB'de dosya koyduk. Sadece bu kadar. İki dosya. Diğer APK yolunu kaldırmadım yani oyun tümüyle kaldırmadım. Sadece dosyasını değiştirdim, iki tane dosyasını. Ama siz dosyasını kaldırıp da denerseniz normal işte APK'nin simgesini kaybedersiniz. Onun için de bir tane base APK koydum yani. Yeniden kurabilirsiniz diye. Yani eğer işe yaramazsa oyunun ana simgesini bulamazsanız yolunu o base APK'den de kurulumu yapabiliyorsunuz. O yüzden bir tane de APK kurmuştum. Neyse genel hatlarıyla oyunun hepsini indirdik abi. De bundan sonra da şey için uğraşmazsınız hani bir daha güncelle, bir daha oyunun içinden update et filan. Ben bu dosyayı size kurulum olarak bulayım da bu ince ayar dosyasına ekleyeceğim artı bir de.